Doğayı korumak ve sağlıklı yaşamak. Bahar gelince doğa yeniden yeşerir, ağaçlar rengarenk çiçeklerle süslenir ancak bugün bu güzelliği her yerde göremiyoruz. Çünkü insanlar bazen bilinçsiz davranıyor, çevreyi kirletiyor ve dünyayı adeta bir çöplük haline getiriyor. Oysa bizler doğayla uyum içinde yaşarsak hem çevremiz hem de sağlığımız verimli bir şekilde gelişebilir. Sağlıklı bir gelecek için hem bireysel önlem hem de toplumsal sorumluluk gereklidir. İlk olarak, doğayı korumak istiyorsak günlük yaşamda küçük ama etkili adımlar atmalı ve çevremize zarar vermemeliyiz. Gereksiz yere enerji tüketmek yerine tasarruflu olmalı, kısa mesafelerde araba kullanmak yerine yürümeli ya da bisiklet sürmeliyiz. Böylece hem havadaki kirliliği azaltırız hem de temiz havayı teneffüs ederiz. Ayrıca ağaç dikmek, doğanın yeniden kök salmasına yardımcı olur. Her yeni fidan, geleceğe bırakılan en değerli miras olur. Ne yazık ki bazı insanlar çevreyi kirleterek doğayı küstürüyor. Toprağı, suyu ve havayı kirletmek, aslında kendi sağlığımızı da tehlikeye atmak demektir. Çünkü kirli bir çevrede yaşamaya adeta mahkum oluruz. Bu yüzden çevre bilincinin artırılması gerekir. Okullarda çocuklara doğayı sevdirmek, hayvanlara zarar vermemeyi öğretmek çok önemlidir. Küçük hayvancıklar bile temiz bir ortamda yaşama hakkına sahiptir. Ayrıca sağlıklı kalmak için vücudumuzu da korumalıyız. Hasta olmamak için hijyene dikkat etmeli, dengeli beslenmeli ve yeterli uyumalıyız. Düzenli egzersiz yapmak, stresten uzak durmak da bağışıklığımızı güçlendirir. Çünkü stres insanı içeriden kemirir ve enerjimizi azaltır. Bu nedenle hem ruhumuzu hem çevremizi temiz tutmak gerekir. Biz insanlar, doğanın bir parçasıyız. Onu kirletirsek, sonunda kendi yaşam alanımızı da yok ederiz. Gelecek nesillerin sağlıklı bir dünyada yaşaması için bugün harekete geçmeliyiz. Doğayı korumak sadece büyük projelerle değil, günlük davranışlarımızla mümkündür. Eğer bilinçli davranır, çevreye zarar vermeden yaşarsak umutlarımız tıpkı tohumlar gibi yeniden yeşerecek. Unutmayalım, doğa bize küsmemeli, biz doğaya sevgiyle kök salmalıyız.